Gel, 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 gel. Gel bakalım, sarılalım sana. Ay. Arkadaşlarına teker teker tokalaşabilirsin, vedalaşabilirsin. Tokalaş teker teker. Sen duygulandın mı? Yolunuz açık olsun Muhammedciğim.
Kendisine hazırlanan sürprizi görünce şaşkınlığa uğradı. Arkadaşlarına sarıldı ve gözyaşlarını tutamadı. Ülkesine dönen Suriyeli Muhammed vedasında hem ağladı hem de ağlattı.
Yolun açık olsun Muhammedciğim, yapma böyle. <laughs> Biz seni unutmayacağız, tamam mı? Sen de bizi unutma, tamam? <laughs>
İyi ki varsın öğretmenim. Seni çok seviyorum.
Muhammed arkadaşlarıyla birlikte bu sırada oturuyordu ve eğitim görüyordu. Ancak yeni bir başlangıca imza attı. Memleketine, yani ailesiyle birlikte Suriye'ye döndü. Artık eğitimine orada devam edecek ve burada okurken okulun son gününde hem öğretmeni hem de arkadaşları ona unutulmaz bir veda töreni yaptı.
Muhammed okul buraya ilk geldiği zaman e, depremzede olarak geldi. Gaziantep'ten geldi. Duyguları çok karmaşıktı. Gittiği için mutluyuz. Vatanına kavuşuyor. Orada e, vatanında eğitim hayatına düzgün devam edebileceği e, anları olsun. Muhammed'le çektiğimiz video tamamen doğal akışında gelişti. Anı olsun istedim. Hemen e, bir veda düş- düşündük, düzenledik. Onu da ben aileye hatıra olsun diye çektim.
Normalde biz otuz beş kişiydik. Ee, ama Muhammed'in gitmesiyle bu aileden bir parça eksildi maalesef. Ee, artık otuz dördüz ve Muhammed'i çok özlüyoruz gerçekten.
İşte Muhammed içeriye girdiğinde hem öğretmeni hem de arkadaşları onu sevgi koridorunda karşıladı.
Bir anda Muhammed içeri girince biz alkışladık. Tabii Muhammed de bunu bilmiyordu. Görünce şaşırdı, mutlu oldu.
Kendisini ben çok severdim. Kendisi Suriye'ye gitti ama sınıftaki herkesin gönlünde. Muhammed hepimizin en iyi arkadaşlarındandı.
Arkadaşları Muhammed'e güzel dileklerde bulundu, gelecek için başarılar diledi.
İnşallah böyle iyi bir eğitimde yol alır. Böyle iyi şartlarda eğitim alır. Onu diliyorum. Ailesiyle mutlu olsun.
Oyunlar oynardık. Çok eğlenirdik onunla. Özlüyoruz da. İyi bir eğitim hayatı diliyorum. İyi arkadaşlıklar kurmasını diliyorum.
A T V Haber Muhammed Eyman Hotum'a memleketinde ulaştı. Ailesiyle birlikte Şam'a ulaşan küçük çocuk valizlerini yerleştirdiğini söyledi. Öğretmenine ve arkadaşlarına da selamlarını iletti.